Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün böyle kolay eski sistem humus yapmaya çalışacağım. Bu nohutlarımı önceden akşamdan e, ayıtladım, yıkadım. Bir gece ıslattım. Ertesi gün kaynattım. Kabuklarını soymak istiyorsanız soyabilirsiniz ama gerek yok bence. dört beş tane de sarımsağım var. Ama robotum benim çalışmadığı için ben eski sistem yapmaya çalışacağım. Buraya böyle alarak hepsini eziyorum nohutlarımı. Şöyle güzelce ezeceğim. Sarımsak, nohut hepsini ezip buraya alacağım karıştırma kabıma. Evet, sarımsakları da içine atarak daha iyi hem karışsın diye aynı anda eziyorum. Eskiden tabii ki robotlar, parçalayıcılar yoktu. Taşlarla, bunlarla, dibeklerle ezilen, kaşıklarla ezilen bir şeydi. Yemek emek ister biliyorsunuz. Zahmet ister. O yüzden ben de bugün böyle doğal yapıp paylaşmak istiyorum. Biraz aşamalı ve yorucu olsa da. Evet, şöyle yarım limonumu döküyorum ve üzerine süslemek için de yağ kullanacağım ama birazcık böyle içine de katıyorum zeytinyağı ve biraz şimdi su ilave ederek şöyle akışkan o kıvamı yakalamaya çalışacağım. Tabii ki parçalayıcı da yaparsanız daha düzgün olur. Ve şöyle bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kadar da kimyon. Bunun güzel lezzetini veren de kimyon. Tekrar bunları şöyle bir karıştıralım. Karıştırırken de gene kaşığın böyle arka tarafıyla ezdirir şekilde yaptırırsak o akışkanlığı yakalamış oluruz. Şöyle bir çay bardağını döküyorum tamamını. Tekrar bunu yedirene kadar şöyle edeceğim ve şimdi bu aşamada tahinini katacağım. Şöyle yaklaşık üç yemek kaşığı olacak şekilde tahinimi ilave ediyorum ve bir daha ilave edeceğim. Şöyle güzel bir karıştıralım önce tekrar.
İyice bu tahini de yedireceğim. Tabii parçalayıcı da daha güzel oluyor. Çünkü hepsini aynı anda katıyorsunuz ve hepsi birbirine iyice karışmış oluyor. Ama bu böyle yapan da robotu yoksa işte öğrenci olabilir, yalnız yaşayan birileri olabilir. O zaman sürekli böyle kaşıkla ezer gibi karıştırarak bütün malzemeleri birbirine karıştıracağız. Evet, şimdi artık bayağı bir her şeyi karıştırdım ve şöyle güzelce servis tabağıma yapıyorum. İleride inşallah robotla da parçalayıcıyla da yapar, paylaşırım. Bu artık biraz robotu olmayanlara, yalnız yaşayıp öğrencilere evde kolayca yapabilecekleri bir yöntem olarak düşünün artık. Şöyle güzelce servis yapacağımız tabağı aldıktan sonra şöyle, evet, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi yine hafiften bu zeytinyağımı şöyle üzerine gezdireceğim ve pul biberi ekeceğim. Şöyle hafiften her yerine şöyle ezerken kenara ayırdığım nohutlarım vardı. Biraz onlardan şöyle tek gelişe hoş durması için görüntü anında, sunum anında şöyle yapıyorum. Evet. Ve birazcık da maydanoz şöyle kıyacağım ince ince. Onunla da her yerine şöyle yaptırıvereyim hafiften. Şöyle de gelişe yapacağız. Ve artık humusumuz servise hazır. Şöyle. Evet, kolayca herkesin yapabileceği bir humus tarifi paylaşmak istedim. Robotu olmayan, parçalayıcısı olmayanlar için. Eskiden de e, robot olmadığı zaman da bu tür tahta kaşıklarla ya da taşlarla ya da işte böyle dibeklerle ezerek yapılan bir tarif. Ben de sizlerle bunu paylaşmak istedim. İleriki zamanlarda inşallah parçalayıcı robotla da yapar paylaşırım. Şöyle Allah Teala yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Üzerine zeytinler de koyabilirsiniz birkaç tane daha güzel görünsün diye.
Evet, şöyle yaptım gene ben son anda. Allah Teala hepimize yapmayı ve yedirmeyi nasip etsin. Ne yaptık? Nohutlarımızı ıslattık. Ertesi gün sabah güzelce haşladık, süzdük ve soğuduktan sonra iki su bardağına işte dört beş diş sarımsağımızı, her şeyimizi katarak dövdük ve yarım limonumuzu, bir kaşık e, zeytinyağımızı, tuzunu, kimyonunu katıp karıştırdık. Servis ettikten sonra üzerine zeytinyağı, toz biber ve üç yemek kaşığı da içine e, tahinini kattık biliyorsunuz. Bayağı bir karıştırdık. Basit güzel bir tarif. Herkes kolayca yapabileceği bir tarif. Özellikle Yunanistan, Ermenistan gibi yerlerde ana yemek olarak yenilen bir yemek kültüründe olan bir şey. Bizde de zamanla öyle olup ama şu son dönemlerde artık ara ikramlık olarak yapılan bir tarif. Gayet güzel, herkesin yapabileceği güzel bir tarif diyorum. Allah Teala yapmayı ve yedirmeyi nasip etsin. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.